Uyuyorum ben artık.
Ben de içeriki odadayım. Hadi Allah rahatlık versin.
Alo.
Alo baba.
Kızım, neredesin, iyi misin?
İyiyim, iyiyim merak etme. Ee, şey... İstanbul yakınlarında bir yerdeyiz. Tekirdağ falan sanırım, bilmiyorum.
Tamam, konum at, hemen gelip alıyorum seni.
Yok baba, konum atamam, eski bir telefon bu. Ee, şey, Karaçay diye bir yerin yakınlarındayız.
Nerede bu Karaçay?
Ya baba ne bileyim, nerede bulun işte.
Sen iyisin değil mi? O herif sana bir şey yapmadı değil mi?
Saçmalama baba.
Tamam, ben hemen gelip alıyorum seni kızım.
Tamam. Hemen gelin ama olur mu? Sizi aradığımı bilmiyor.
Tamam kızım, tamam, sen korkma sakın. Geliyorum ben.
Tamam.
İlhan!
Neredeymiş?
O da tam bilmiyor. İlhan yürü gidiyoruz. Sadık'a söyle arabayı hazırlasın.
Hemen Aziz Bey.
Ne oldu baba?
Mahur aradı.
Neredeymiş?
Tekirdağ, Mekirdağ o taraflarda bir yerdeymiş.
Tekirdağ mı?
Hemen geliyorum.
Hadi yürü.
Baba hayırdır?
Mahur aradı. Onu almaya gidiyorum.
Ben de geleceğim.
Sen dur, biz kardeşine gideriz.
Babam doğru söylüyor abi. Sen evde bizimkilerle kal.
İlhan uzatma, ben de geleceğim dedim. Sakın ben gelmeden çıkmayın.
Aziz Bey.
Sen daha burada mısın?
Evet, haber gelir diye bekliyordum ben.
Mahur'dan haber var. Tekirdağ tarafına gidiyoruz.
Tamam.
Ne yapıyorsun sen?
Şey, yola çıkacağız ya, yağını suyunu kontrol ediyorum.
Kapat, kapat, gidiyoruz.
Sadık ver anahtarı. Ben kullanacağım. Sen evde kal.
Peki, buyurun.
Ay adam da tam bir deli çıktı. Kız kaçırmak nedir ya?
Şimdi çıktılar, Mahur'u almaya gidiyorlar. Yok, bilmiyorum ne zaman dönerler. Zor. Çok zor. Bak gerçekten ben korkmaya başladım artık. Ya bak rica ediyorum lütfen ısrar etme gerçekten. Tamam tamam haber vereceğim. Yazacağım ben mutlaka sana. Tamam. Tamam kapat. Firuzan?
Ben de sana bakmaya gelmiştim.
Neden, bir şey mi oldu?
Yo öyle bir anda ortadan kaybolunca merak ettim.
Evin içinde nereye kaybolacağım ya?
Bayan, iyi misiniz?
Değilim.
Ateşim var. Alev alev yanıyorsun.
Hastaneye gidelim.
Hastane olmaz. Geliyorum ben. Soyunman gerek.
Ne?
Islak bez getirdim. Ateşin düşsün diye. Soyunman gerek.
Kafanı çevirecek misin?
Elbette. Elbette.
İçimde bir şey kanıyor, keskin bir vedanın yarası sızlıyor.
Elinizi uzatın.
Yüzümde bir şey soluyor, aynı değil umudun rengi kayboluyor.
Soğuktur. Ama iyi gelecek.
Kalbimde bir yerde bir orman yanıyor. Bıraktığın şarkılar sahipsiz susuyor.
Çevir kafanı da adam gibi yap şunu.
Şiirler hep dargın, dualar şifasız. Ömrüme mıhlanmış bir cümle.
Tamam.
Kül olur kalbindeki samanla. Yana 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 yana. Kül olur kalbindeki samanla. Yana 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 yana. Kül olur kalbindeki samanla. Yana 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 yana. Kül olur kalbindeki samanla. Yana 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 yana.
Tamam. Tamam.
Isınır birazdan. Geliyorum ben.
Gitme. Gitme, kal burada.
Nane limon var. Ne yapayım? İyi gelir.
Yalnız kalmak istemiyorum.
Bayan ateşim var. Korkacak bir şey yok.
Hep senin yüzünden oldu zaten bunlar.
Benim yüzümden olmadı. Sana soğuk suyun altına girme demiştim. Üşüttüm bak.
Tamam tamam.
Kül olur kalbindeki samanlar. Yana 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 yana.
Şöyle. Böyle yatın. Geliyorum ben.